Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle mutlu bir hafta sonu dilerim. Yoğun haberlerin olduğu bir haftayı geride bıraktık biliyorsunuz. Hem Merkez Bankası tarafında hem de Moody's'ten gelen açıklamalarla gerçekten önümüzdeki haftada gidişatı belirleyecek bir gündem var. Bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz. Fakat öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sizin destekleriniz çok önemli. Sadece beğeni tuşuna basacaksınız arkadaşlar. Beğenmiyorsanız basmanız gerçekten önemli değil. Fakat hem izleyip hem de beğeniyorsanız bizim de motivasyonumuzu arttırmak adına beğeni tuşuna basar, nokta bile olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunlar bizim için gerçekten çok önemli. Ayrıca bugüne kadar vermiş olduğunuz gerçekten önemli destekler için de hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, gündem biraz daha yoğun olduğu için borsa tarafından başlayalım. Biliyorsunuz artık bilmeyen kalmadı. Yatırım yapan yapmayan herkes Merkez Bankası'ndaki gelişmelerle ilgili medyadan bir şekilde haberdar. Sayın Gaye Erkan hala Amerika'da, bayağı da uzun bir süre oldu. Hala orada gelmedi. Fakat kendisi yokken işte bir hanımefendinin işten çıkarılmasıyla ilgili çok fazla detaya da girmek istemiyorum. İşte babasının sorumlu olduğunu Sayın Gaye Erkan'ın, bunun dışında da daha farklı gelişmeler olduğunu Merkez Bankası'nda yine ailesiyle ilgili, bunlar işte şu anda spekülasyon olarak geçiyor. Doğruluğunu yanlışlığını bilmiyoruz. Tabii ki bunlar bir şekilde kanıtlanacaktır. Doğru veya yanlış. Kamera kayıtları var, şahitler var, olayı yaşayanlar var. Bunlar bir şekilde açıklanacaktır, ortaya çıkacaktır. Şimdi Merkez Bankası gerçekten çok önemli bir kurum. Buradaki tüm bilgilerin, gelenin, gidenin, olanın, bitenin bir mahremiyeti var. Bunu herkesin bilmemesi gerekiyor. Çünkü ne oluyor? Oradan herhangi bir bilgi sızdığında, bir haber dışarı aktarıldığında birileri bundan haksız kazanç elde edebiliyor ve bu açıdan da oranın mahremiyetinin oldukça üst seviyelerde korunması gerekiyor. Şimdi bunları bir kenara bırakırsak işte borsayı etkileyecek olan tarafı ne olabilir? İşte dolar TL'yi etkileyecek olan tarafı ne olabilir? Bir kere bizim bir yabancı beklentimiz var. İşte borsamıza, hisse senedi tarafına, devlet tahvilleri tarafında bir yabancı girsin istiyoruz. Yani bir sıcak para, bir döviz akışı olsun istiyoruz ülkemize ve yabancıların da bir hassasiyeti var. İşte ortodoks politikalar devam edecek mi? Rasyonel zeminde ne kadar hareket ediyor Türkiye Cumhuriyeti? Sıkılaştırma devam edecek mi? Yoksa sıkılaştırmadan seçim dolayısıyla geri adım atılacak mı? Kadrolar korunacak mı? Seçimden sonra kadrolarda bir değişiklik olacak mı? Yabancı bunları bilmek istiyor, emin olmak istiyor. Bakın, yabancı sermayenin gelmemesinin en büyük nedenlerinden biri de bu zaten. Bekle gör yapıyorlar, bekliyorlar. Bunların hepsi bu istikrar devam edecek mi? Buna bakıyorlar. Yabancı girişi borsaya evet var. Yani çok büyük bir yabancı girişi değil ama bir yabancı girişi oldu.
Bu yabancı girişi elle tutulur bir yabancı değil. Bakın bunlar alsatçı. En çok Bank of America'da görüyoruz. Bugün alıyor, ertesi gün satıyor. Bunlar böyle uzun vadeli fon yatırımları değil. Adam gelmiş burada trade ediyor. Bugün alıyor, yarın satıyor. Aynı gün içinde alıp satıyor. Yani bize böyle bir yabancı para tabii ki gelsin. Ama bizim için asıl önemli para bu değil. Bize gelecek olan para uzun vadeli gelecek olan yabancı lazım. Yabancı için, tahvil tarafı için, hisse senetleri için bize uzun vadeli yatırımcı var. İşte uzun vadeli yatırımcının hassas olduğu noktada da burada işte Sayın Gaye Erkan'ın durumu ortaya çıkıyor. Şimdi bunun pazartesi günü borsada etkileri olur mu, olmaz mı? Şimdi onu pazartesi göreceğiz ama mutlaka etkileri olacaktır. Fakat etkileri bu ispatlandığı şekilde olmayacaktır. Yani ispatlandı diye olmayacaktır. Bunun bir spekülasyon olarak kalması bile borsada bence etki yaratacaktır. İşte dedikodularda daha neler var? İşte Gaye Erkan'ın gitmesi, yerine gelecek isimler bile telaffuz ediliyor. Yani onun yerine bu gelir, şu gelir, bilmem ne diye. Bunlar çok tehlikeli. Olmaması gereken dedikodular bana sorarsanız. Özellikle bu yabancının hassasiyeti ve bizim yabancı beklentimizin olduğu bir durumda bunlar olmamalı. İkincisi, böyle bir şey olacaksa dahi bir söz var biliyorsunuz. Benim de çok sevdiğim bir söz bu. Dereyi geçerken at değiştirilmez. Yani şu anda negatif bir izlenim vermemek için eğer çok kötü bir durum söz konusu değilse bence dereyi geçerken at değiştirmemekte fayda var diye düşünüyorum. Şimdi bu borsayı etkileyebilecek, tabii sadece borsayı değil her şeyi etkileyebilecek bir gelişmeden sonra olumlu gelişmeler olmadı mı, olmuyor mu? Evet, oluyor. Moody's tarafından bir Türk şirketleri için revize haberi düştü piyasalara. Bloomberg'in haberine göre Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's 5 Türk şirketinin kredi notunu yükseltirken 2 şirketin not görünümünde güncelleme yaptı. Şimdi bu da güzel bir haber. Tabii ki şimdi bu ilk bahsettiğim haber olmasaydı gerçekten pazartesi günü bu 7 bankanın da rüzgarıyla birlikte borsada bir yükseliş trendini görebilirdik. Yani ne görürdük? Borsa çok da kötü kapatmadı biliyorsunuz. 7996 puandan kapattı. 8000'in hemen altında. Ne diyorduk zaten? 8000'in üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü hareketlerin her an başlayabileceğini düşünüyorduk. Şimdi bu Moody's'in bu haberiyle bu ilk olumsuz haber olmasaydı bence 8100'lerin üzerine, hatta 8150'lerin de üzerine hızla giden bu rüzgarın etkisiyle bir borsa görebilirdik. Şimdi bu güzel haber gölgede kalabilir mi? Şimdi kötü haberin güzel haberin önüne geçmesi, işte bu da borsa yatırımcısının, yani buna ben de dahilim, bir şanssızlığı olarak karşımıza çıkabilir. Ve bence burada bir geç kalınmışlık da var. Yani bu hafta sonu içerisinde pazartesi günü borsalar açılmadan şöyle güzel haberler en azından yatırımcının, yabancının yüreğine su serpecek haberler de gelebilirdi. Fakat belki bu saatten sonra şu andan itibaren gelebilir. Ben bu yayını hazırladığım sırada böyle bir gelişme yoktu. Hem kredi notunu arttırdığı hem de görünümü revize ettiği 5 tane şirketimiz var. Bunlar hangileri? Koç Holding, Oyak, Türk Hava Yolları, Turkcell ve Tüpraş. Bunların hem kredi notları yükseltildi hem de görünümleri durağından pozitife çevrildi. Bunların kredi notu daha öncesinde B3'tü, B2'ye revize edildi. Şimdi bunlar gerçekten ülkemizin güzide zaten şirketleri. Bunların hepsine de çoğu zaman benim de portföyümde bulunan şirketler bunlar. Her zaman da zaten size bahsetmiş olduğum portföyünüzü düzenleyin. BIST 30 şirketlerinden, işte köklü şirketlerden, sağlam şirketlerden, doğduğunuzdan beri bildiğiniz şirketlerden bir portföy oluşturun. En azından büyük büyük bir kısmı bu şirketlerden olsun dediğimiz şirketler. Şimdi bunlardan pazartesi o istediğimiz rüzgarı yakalayamasak da yine yükselişler göreceğiz. Yani böyle hani birinci haber bunu gölgede bırakacak ama burada da çok kötü bir şey olmayacak. Ama o rüzgarın etkisi bence biraz azalacak diyebiliriz. Şimdi diğer iki tane şirketimiz var. Bunların kredi notu B3 olarak teyit edildi. Kredi notlarında bir artış olmadı. Fakat görünümleri pozitiften durağına çekildi. Bunlardan biri Şişecam, biri de Erdemir. Bunlar da gerçekten benim de her zaman yatırımlarım arasında bulunan, az önce söylediğim gibi yine Türkiye'nin güzide şirketlerinden, büyük şirketlerinden, adı sanı duyulmuş, ihracatları, döviz rezervleri, öz sermayeleri güçlü şirketlerden yine aynı şekilde dediğim gibi bunlarda da bir pozitif yönlü hareket göreceğiz. İsterdik ki tabii olmasın. Az önce söylediğim öyle kafa karıştıracak haberler olmasın isterdik ama maalesef olmuşun da önüne geçemiyoruz. İşte bu pazartesi gününü bu yönden değerlendirirseniz yani tabii kendi kararınızı kendiniz vermeniz açısından bence bu yönde bu anlattıklarım çerçevesinde değerlendirirseniz olumsuz bir şey yok. En azından bu Moody's'in açıklaması tarafından. Fakat biz o beklediğimiz ivmeyi yakalayamayabiliriz. Benim sıkıntım sadece orada. Evet, borsa tarafında artık çok fazla söyleyeceğimiz bir şey yok. Belki 8000 puanın üzerine hemen atar pazartesi günü. Yine bu seviyelerde kalmasını bekliyorum. Ola ki işte bir değişiklik olur, bir açıklama gelir. Nötrler bu Merkez Bankası olayını, gelen haberler, açıklamalar yüreğimize su serpilir. Belki o zaman daha ivmeli bir artış görebiliriz borsa tarafında. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine her zaman söylediğim gibi küçük yatırımcının dostu, isabetli yorumlarıyla size yardımcı olan kanalımıza yorumlarınızla, beğenilerinizle ve aboneliklerinizle destek olun lütfen. Yeni bir hafta hepinize sağlık, mutluluk ve karlılık getirsin. Hoşça kalın.